Arkadaşlar merhaba hepinize. Evet, Borsa İstanbul bist100 Endeksi haftanın 3. gününde %2.12 değer kaybetti arkadaşlar. 9419 puandan kapattı günü. Teknik açıdan baktığınızda endekste direnç ya da destek terimlerini kullanmaya artık pek gerek yok. Fed'in ne zaman faiz arttırma düşürmesiyle birlikte düşürdüğü anda artık önümüze bakıp konuşabiliriz ama şu anda her şey belirsiz. Saat 19.04'te sevgili arkadaşlar Doğan Şirketler Grubu Holding Anonim Şirketi büyük bir finansal duran varlık ediniminde bulunduğu bir yatırım yapıldı. Doku Madencilik paylarının devralınması işleminin tamamlanması hakkında bir bilgilendirme bu. Evet, konuya ilişkin daha önce 8. ayın 6'sı 2024 ve 6. ayın 5'i 2024 tarihlerinde de bir açıklama yapılmış ve 13 milyon 500 bin dolar arkadaşlar değerinde Doku Madencilik ve Ticaret Anonim Şirketi satın alınmış. Şirketimizin hasılat ve karlılık verilerine olumlu etkisi olacağı öngörülmektedir deniliyor. Evet, karlılığına şirketin katkı sağlayacak bir şirket sevgili arkadaşlar satın alınmış. Doku Madenciliğin %25 oranındaki payını devredecek olan Orta Doğu Otomotiv Ticaret Anonim Şirketi şirketimizin ilişkili tarafı niteliğindedir. Satan kişi Kurmel Holding Anonim Şirketi %50 oranında pay, Orta Doğu Otomotiv Anonim Şirketi %25 oranında pay. Evet. Doku Madencilik ve Ticaret Anonim Şirketi'nin Doku Madencilik sermayesini temsil eden toplam 3 milyon 465 bin TL nominal değerli payların 1 milyar 732 1 milyon 732 milyon 500 bin TL nominal değerli %50'sinin 9 milyon Amerikan doları. Bir pay başına alış fiyatı 5.19 Amerikan doları. Kurmel Holding Anonim Şirketi'nden ve 866.250 Türk Lirası nominal değerli %25'in 4 milyon 500 bin Amerikan doları bedelle bir her başına 5.19 Amerikan doları Orta Doğu Otomotiv Ticaret Anonim Şirketi'nden olmak üzere toplamda 2 milyon 598 bin 750 TL nominal değerli %75'inin yapılan pazarlıklar neticesinde toplamda 13 milyon 500 bin Amerikan doları bedelle devralınma işlemi 9. ayın 11 2024 tarihinde tamamlanmıştır diyor. Ciro ve karlılığa umarım katkısı olumlu olur bu yatırımın. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.